Merhaba arkadaşlar, yeni bir Hunger Games videosundayız. Oyundaki kardeşlerin yanında Arda var.
Ben varım.
Her zamanki gibi beni takip et. Arkana gideceğiz bak, arkana.
Ya biliyorum, ben tırı sömüreceğim. İlk ortayı yardırıp tırı sömürmek istiyorum.
Ortaya gittikten sonra arkaya.
Ben tırı sömürürüm. Tıra çıkmana gerek yok. Oo, kılıç gitti.
Uuu, iron. Benim de kılıcım var.
Ya benim görüm kılıcı sen al. Ben hemen tıra gidiyorum.
Tamam git oraya git, ben de geliyorum. Sen de mi oraya gidiyorsun hep?
Ben çıktım tıra.
Tamam, ben ilerlere gittim.
Bak ölme, dikkat et. Ben hemen chest'e bakayım.
Ben mi öleceğim?
Kılıç yok.
Aa dur, adam buldum, keseceğim. Gel buraya.
Oltam var.
Oha adam var.
Ya benim dibimde adam var. Kurtarabilir misin beni?
Tamam bekle, geliyorum. Kılıçlı mı?
Yok yok, kılıçsızmış lan, ben o yumrukla alırım. Bir de taktiksel oltam var. Disco.
Lan bir de adam ki. Oha bir tane buldum öyle zırhlı değil mi o?
Aa kılıç. Ha sen misin o? Sen onu kovalıyorsun şu an.
Evet.
Hani ben şey var ya, köprü var ya, oradaki chest'i alacağım.
Oha adam var.
Sen beni
Adam beni çapayla kesecek.
çapayla adam kesme keyfi.
Kullanamıyorum kılıcı. Gel bana yardım et lan. Ölüyorum. Aa. Aa aldım. Yes kazması. Öldün mü sen?
Hayır ben ölmedim.
Neredesin?
Ortanın oradayım.
Geliyorum. Sana zırhım var.
Kılıcın var mı bari?
Çapam var, gel. Bir dakika şuradaki chestlere bakayım. Sana kılıç çıkmadı hala. Tamam ortadayım ben. Gel. Nerede?
Ha tamam, ben de geliyorum, bekle. MCSG yazan tırın oradayım.
Lan oğlum az önce... Aha adam buldum lan. Bir dakika. Yemek keseceğim bir dakika.
Aa, altın set adam var.
Altın setli o adamı. Adam ben kesmeye geliyorum. Koş koş gebert.
Bende kılıç yok.
Elindeki ne? Sit.
Benim elimde olta var.
<laughs> Boostla bana adamım, geldim.
Geç önüme geç, sen buslayayım.
Bana boostla.
Atarım. Biraz lag var bende. Dur ben şurada chest buldum.
Ha buldum. Tamam ben adama gidiyorum. Bana boost at. Bana boost at kardeş. Bana boost at. Başka bir şey istemiyorum. Bana boost. Ben boost istiyorum. Boost. La koşamadım.
Senin oraya geliyor.
Gördüm. Aa, adamın elinde olta var. Gördün mü? Yanındayım adamın.
Gördüm gördüm. Ya abi şu kadar adamı yakalayamıyoruz ya. Benim açlığımın gitmesine daha az kaldı. Hadi sıkıştırırız hadi. Boostla boostla.
Adamın dibindeyim. Ben senden daha öndeyim fark ettiysen.
Yere git lan. Tamam o zaman boost.
Geç önüme. Ah buz. Ah buz. Aa, önümdesin bayağı ya. Olta yetişmiyor.
Oha. Çok önemli değil. Aha koşamıyorum. Bütün işte.
Al al, yemek var bende.
Bende de var, kaçıyor. Oradan gir.
Ben on...
Ben sağdan giriyorum.
Gir gir gir. Ben oradan taktiksel dalayım.
Karşılık veriyorum.
Nasıl olsa oltam var, aşağı atarım.
Oha bir tane adam var. Acayip zırh çıkmış.
Ha, o kılıç çıkardı yalnız.
Bekle ben onu kesmeye gidiyorum. Az kaldı.
Ha tamam, sensin o.
Aa. Aha buldum adamı. Ya oğlum sıkıştıramadık. Oha. Arkada adam var. Ben bunu en son kesecektim, kesememiştim. Gel. Gel yardım et lan.
Oğlum bende kılıç mı var? Wow, ama king buslama yaptım. Woohoo, yumrukla döveceğim.
Arkada adam geliyor.
Adam arkada.
Gel alıyor beni. Aldım onu. Geri gel.
Kılıç at.
Al şunu. Al şunu. Al şunu. Gel gel iron kılıç yapacağım gel.
Rengi ne iş?
Ortaya gidelim.
Tamam dur, ben o adamı alayım.
Boş ver boş ver.
Yayın var mı?
Yok. Var var. İki tane de okum var.
Atsana benim ok ve bana at. Benim okçuluğum 10 numara 10 yıldız.
Gel ortaya gidelim.
Ulan sen misin?
Gel ortaya gidelim.
Potato.
Vay. Oğlum ben biliyor musun? Left Game'den Doğukan'ın Skype'ini biliyorum.
O stick var bende. Kimin?
Left Game'den Doğukan'ın Skype'ini biliyorum. Az koru beni.
Neredesin sen, ortada mısın?
Arda.
Ben senin nerede olduğunu bilmiyorum. Ha gördüm.
Ortaya gidiyorum ben.
Geldim ben, gittim ya.
Iron kılıcımı patlattım. Sana bir tane
İstesem altın set olabilirim işte. İstesem altın set olabilirim bak. Çıt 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 çıt.
Oğlum gel adam bulak ya. Seni adam sandım.
Arda.
Olta lan olta.
Kılıcın yok mu oğlum senin? Fakir misin sen? Allah seni.
Ne diyeyim ne? Yayını at yayını.
Al.
Yayın balığı gibi. Yayın balığının gücü. Ok da at bakayım, aferin. Ha şöyle.
Adam.
Ciddi misin?
<laughs>
Ulan sen. Var ya.
Kazık.
<coughs>
Kurabiye saldırısı.
Yaklaşma. Yaklaşma. Kurabiyeyi ağzıma sokacak.
Az bekle.
Ben kurabiye diyetim var.
Bak bekle. Az önce abi şu ileride adam var, gel gel. Bak ya vallahi.
F3A mı yaptın?
Şurada adam var. Şeyden gördüm F3'a.
Bu satayım mı?
Yok gel. Arda adamlar niye gelmiyor kanka? Gel gel.
Bir de adam gibi Türk olsa.
Gel az. En son adamlar buradaydı.
Ne ses geliyor oğlum sizin oradan?
Televizyon televizyon.
Wow, ben burada bir tier 2 olduğunu hatırlıyorum. Sende demir var mı?
Var.
Kendime FNS yapabilirim.
O ne la?
Flint and Steel.
Ya boş ver oğlum. Sen o eve gidiyor musun?
Ben Wink'in oradayım. Beni görebiliyor musun F3A'yla?
Bir dakika. Yok yok. Abi ben şu bina var ya bina.
Ha gördün mü sen? Adam var.
Binanın içine.
Vallahi taş kılıçlı adam var. Senin de yazını gördüm.
O. Gördüm gördüm. Alt katlısınız. Şu sensin. O bu Frank diye bir adam var. Taş kılıçlı kesiyorum.
Za. Aldım.
Aa.
Itemları bana. Ben aldım da sorsan.
Iron kılıcı varmış. Al şunu, al şunu.
Başka zırh yok mu?
Arda.
Lan.
İhanet.
Ben de edeceğim ihanet. Aha 3 tane tier 2 varmış burada.
Oha çüş dana. Hepsi boş. Ana adam burada.
Boş.
Adam burada mahsur kalmış lan.
Oh yeah, oh disco.
Abi.
Neyse ben de burada tarımcılık yaparım.
Seni uyarıyorum, yaklaşma, ben çok tehlikeliyim. Ne kadar var deathmatch'e?
Ben de senin üstünden atlayabiliyorum. 60 saniye deathmatch.
Kaç dakika? 60 saniye mi?
Evet.
Alır mıyız eli? Hack mek yok deme sen de.
Yok. Yemek var ama.
Hack mi diyorum? Hack yok ama yemek var diyor ya.
Abi aslında beni bu ustan bur.
Allah.
Bak bir. Arda bir dakika koru beni.
Çaktırma. Ha deathmatch başladı. Neredesin?
Arda deathmatch başlamış.
Aynen kılıç.
Kanka ben adam keseceğim. Şu Friends'i kes.
Benim kanka.
Oha beni yaktı. Alıyor beni. Kaç.
Aldım.
Tamam beni yaktı bir dakika. Arda ölüyorum. Arda ölüyorum. Arda ölmüyorum. Arda Arda. Oh. Beraber mi kaldık?
Aynen. Hı, yemek yoksa. Çünkü çok tehlikeli olacağım. Bak bana. Bana bak.
Hayır ben Golden Apple yasak. Arda.
Ne?
Benim zırhıma bak, senin zırhına bak. Vermeyeceğim lan sana zırh. Yürü git.
Tamam oğlum. Hadi gel. Ben de golden apple'ıyım zaten. 1, 2, 3.
Bir dakika bir dakika.
Hadi oğlum, dolacak zaman. 1, 2, 3 go.
La bende yayı yok hırsız.
Hırkız haza. Aa bende yay varmış. Dur dur.
Keseceğim seni.
Attım, yay attım. İnanmıyorsan bakabilirsin.
Vurma bak. Benim okum yok.
1. Al.
Hadi başlasın hadi.
1, 2, 3 başla. Bekle babayı alırsın.
Şerefsiz. Beni yakma. Beni kızdırma. Gelme.
Lan <laughs> kendimi yaktım.
Aferin. Yürü git lan. Lan oku nasıl attın lan? Hack.
Ne ki oğlum?
Berabere bitti.
Sana kazandırmam.
Lan bağlantı gitti.
Çünkü server yeniden açıyor. Bir bölüm daha sonra geldik arkadaşlar. Beraber oldu çünkü ben yandım. Çakmak taşı olsaydı ben bunu acayip yakardım.
Tabi tabi tabi.
Beni bilmiyorlar.
Tabi ya.
Görüşmek üzere.